Murat Yetkin, Yetkin Report. Kılıçdaroğlu'na vurmanın dayanılmaz konforu. Emin olun, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ola ki yirmi sekiz Mayıs seçimlerini yitirseydi, bugün onu neredeyse Mehdi mertebesine çıkaran siyasetçilerin, yorumcuların bir kısmı biz demiştik diye ona hücuma başlayacaklardı. Ve yine emin olun ki öyle bir durumda bugün C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na düşene bir tekmede benden hıncıyla vuranların bir kısmı onu ikinci Kemal mertebesiyle bir layık aziz mertebesine göklere çıkaracaklardı. Öyle olmadı. yirmi sekiz Mayıs'ta Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'a karşı ona oy verenler elli ikiye kırk sekiz iktidarı yitirdi. Bu noktada Kılıçdaroğlu'nun yirmi sekiz Mayıs'tan beri çıktığı ilk T V programında Sözcü T V yayınındaki seçim yarışı ifadesine katılmadığımı söylemek isterim. Seçim bir yarış değildir. Yarışta ikinci gelen gümüş madalya kazanır. Seçimde ikinci gelen hiçbir şey kazanamaz. Kazanan yüzünde kadim tarihten gelen vah yenilmişe ifadesiyle ne varsa alır. Yenilgiyi büyük bir yenilgi saymamak onun yenilgi olma özelliğini değiştirmez. Seçim ortamının adaletsizliği konusunda sonuna dek haklı olsa da hiçbir mazeret başarının yerini tutamaz. Bununla birlikte Kılıçdaroğlu'na vurmanın konforu. Muhalefet seçimi kazansaydı başarıda en büyük pay Kılıçdaroğlu'nun olacaktı. Yitirmesindeki en büyük hata payının Kılıçdaroğlu'na biçilmesi siyasetin doğasında var. Kılıçdaroğlu'nun neden seçim yenilgisinin hemen ardından istifa etmediğini sorgulamak siyasetçinin de, gazetecinin de, seçmenin de hakkıdır. Bunun için kampanya yapmak siyasetçinin de, kendi seçmeninin de hakkıdır. Ama gazetecinin, yorumcunun sınırını aşar. Sadece Sözcü T V yayınına özel söylemiyorum. Düne kadar Kılıçdaroğlu'na toz kondurmayan, yaptığı hataları zamanında söylemek yerine halının altına süpüren bazıları bugün onu adeta bir suçlu gibi sorgulama yarışında. Tribünlerde iş yapıyor, öfkeli taraftarların ve Vaskistus coşkusundaki iktidar taraftarlarının alkışı alınıyor olabilirler. Ama biraz tutarlılık gerekmiyor mu? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan uzun yıllardır kendisine aykırı soru sorabilecek tek bir gazetecinin karşısına çıkmamışken, Kılıçdaroğlu'nun kendisini en zor durumda, en sert sorulara maruz bırakmasındaki medeni cesaretin karşılığı nezaket sınırlarını zorlayan vur abalıya yaklaşımı mı olmalı? Aklıma çok sevdiğim Nazım Hikmet'ten bir tutarsızlık örneği geliyor. Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin bin dokuz yüz elli üçte öldüğünde Nazım arkasından onu ölümsüzlük mertebesinde öven bir şiir yazmış ama yerine geçen Nikola Kruşçev'in bin dokuz yüz elli altıda Komünist Parti'nin yirminci Kongresinde de Stalinizasyon kampanyası başlatması ardından bin dokuz yüz altmış birde yazdığı bir başka şiirde Stalin'i hayatları karartan acımasız bir diktatör olarak betimlemişti.
Doğru yanlış muhasebesi. Kılıçdaroğlu'nun yenilgisiyle muhalefetin özellikle de C H P, İyi Parti ve Yeşil Sol adını alan H D P'nin sarsıntılar geçirdiği ve geçirmekte olduğu bir gerçek. Her üç partide iç hesaplaşmalarını kurultaylarında yapacak. Kılıçdaroğlu'na yönelik haklı ve haksız eleştirilere gelince, belki önce serin kanlı bir doğru yanlış muhasebesi yapmakta yarar var. Kılıçdaroğlu'nun ittifaklar politikası mıydı yanlış olan? iki bin on sekizde İyi Parti'ye on beş milletvekili ödünç vererek seçime girmesini ve mecliste yer almasını sağlaması, Meral Akşener'le iki bin on dokuz yerel seçimlerinde başarı getiren işbirliğinin temeliydi. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde kerameti kendinden menkul pek çok siyaset gediklisi talipken, İstanbul'da Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na aday göstermesi mi yanlıştı? Ankara'da iki bin on dört seçimlerinde C H P'nin örgütsel hataları nedeniyle kazanamamış olan Mansur Yavaş'ı aday göstermesi mi yanlıştı? İttifaklar siyasetini iki bin yirmi üç seçimlerine ulamak mı hataydı? İçinde Atatürkçülerden dindar muhafazakarlara, sosyal demokratlardan ülkücülere dek toplumun değişik kesimlerinden bir muhalefet cephesi mimarisini örgütlemek mi hataydı? H D P'nin desteği olmadan Erdoğan'la kıyasıya mücadelenin mümkün olmadığını görmesi mi yoksa? Aday seçimi sorusu. Kılıçdaroğlu'nun Akşener'le birlikte nüvesini oluşturduğu Millet İttifakı olmasaydı, muhalefetin Erdoğan ve Cumhur İttifakı karşısında yüzde elli sınırına bu kadar yaklaşması bile mümkün olamazdı. Evet, büyük beklentilerin hayal kırıklığı da büyük oluyor ama bütün olumsuzluklara rağmen sayısı yirmi beş milyonu bulan seçmeni iktidar ümidiyle böylesine dolduran da bu ittifaklar siyaseti oldu. Tabii burada Erdoğan'ın yüzde elli ikiye ulaşmasında seçimin son düzlüğünde tek başına yüzde iki nokta sekiz oy alan Yeniden Refah Partisi ve yüzde bir nokta bir oy alan Büyük Birlik Partisi'nin büyük katkısı olmadan Erdoğan'ın kazanmasının mümkün olmayabileceğini de görmek gerekiyor. Kılıçdaroğlu benzer hamleyi en azından daha yüzde üç dörtlerde görünürken Muharrem İnce ve Memleket Partisi'ni kazanmak konusunda yapabilirdi. Kılıçdaroğlu'na eleştiriler aday seçimi konusunda yoğunlaşıyor. Bu eleştirileri neden İmamoğlu'nu göstermedi sorusuna indirgeyebiliriz. Bunu daha konu ilk açıldığında İyi Partili Koray Aydın'ın kazanabilecek aday çıkışlarında görmeye başlamıştık. Keza C H P'li Bülent Kuşoğlu'nun Kılıçdaroğlu olmazsa altılı masa dağılır çıkışına, yine İyi Parti'den gelen Alevi adaya tabanımız oy vermez tepkilerinden de.
Kılıçdaroğlu, ben hiçbir zaman adayım demedim savunması çok ikna edici değil. Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nu işaret etseydi ortakları karşı çıkmayacaktı. İmamoğlu konusu. Kılıçdaroğlu ise İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerindeki AK Parti çoğunluğuna işaret ederek İstanbul'u kaptıramayız diyordu. Zaten C H P örgütü de Kılıçdaroğlu diyordu. Ya da parti meclisi ve M Y K toplantılarında sürekli tekrarlanan buydu. Böylece C H P içinde sadece Muharrem İnce değil, İmamoğlu'na karşı da bir kampanya başlatıldı. Aslında Mansur Yavaş'a karşı da ama H D P zaten ona oy vermeyeceklerini söyleyince fazla büyümedi. Bir savunmada İmamoğlu'na verilen ve siyaset yasağını da içeren hapis cezası üzerinden yapılıyor. Aday gösterilseydi İstinaf Mahkemesi ve veya Yargıtay'ın cezası onayabilir, İmamoğlu adaylığı boşa düşerdi. Oysa İmamoğlu'nun adaylığı o karardan önce açıklanmış olsaydı o hapis ve yasak kararı tıpkı iki bin ikide Erdoğan'ın lehine işlediği gibi muhalefetin lehine işleyebilirdi. O senaryo çalışmasının yeterince yapılmadığı anlaşılıyor. Aynı kişilerle farklı sonuçlar. Uzatmayalım daha fazla. Tekerlek kırılınca yol gösteren çok olurmuş. Kılıçdaroğlu'na şimdi verilmeye çalışılan akılların çoğu bu sınıfta. Kılıçdaroğlu madem istifa etmedi ve madem kurultayda adil yarış sözü veriyor, o zaman değişimin İmamoğlu'nun dediği üzere sadece bir kuruldan yani Merkez Yönetim Kurulu'ndan ibaret olmadığını göstermeli. Kılıçdaroğlu'na yanlış yaptıran ekip hala etrafında. Bu kadar günden sonra söyleyecek yeni bir şeyi olmadan onun canlı yayına çıkmasını teşvik eden hala aynı ekiptir. Kılıçdaroğlu'na vurmanın dayanılmaz hafifliği ve konforu giderek daha çok kişiyi girdabına alıyor ama ne C H P ne Türkiye'deki demokrasinin kalitesi bakımından bir getirisi görünmüyor. Kılıçdaroğlu'nun ise aynı siyaseti aynı kişilerle tekrarlayıp farklı sonuçlar beklemesi olanaksız görünüyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.